Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cenker. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Bu yani tam bir Minecraft Sky Wars olmayabilir. Tam istediğiniz gibi. Çünkü arkadaşlar öldüğümde e, videoyu durduracağım ve yeni bir tura geçip bir daha başlatacağım arkadaşlar. Yani biraz fazla oynayacağım. Ama zaten bu kadar da böyle her tur birinciyim denilebilecek biri değilim. O yüzden o kadar da iyi oynamıyorum Skywars'ı. O yüzden arkadaşlar siz de benden lütfen çok iyi bir şey beklemeyin. Ama hemen ilk önce ben bir diamond kılıç yapmak istiyorum. Aldık. İki tane diamond'ımız kaldı. Tavuk çıkar mısın? Öl, pek de umurumda değil. Tamam. Bir de hemen şöyle. Demir botla yaptım oldu. Ha, burası buraya çıkıyormuş arkadaşlar. Ben de tek kaldım. Bizim takımdaki iyi oyuncu yüzünden. Umarım kimse beni oklamaz ya da yumurtalamaz.
Şu anda arkadaşlar ben bloğa ihtiyacım var acil. Ben de hemen şöyle ortada sadece bir kişi kaldı. Benim de yani yalan yok. Gitmekten korkum var arkadaşlar. Şöyle geri gidip oraya yol yapacağım. Yoksa böyle beni direkt acımaz. Çok kötü öldü arkadaşlar orada. İki kişilerdi. Ben o adamın hack olduğunu düşünüyorum. Sizi bilmiyorum. Sadece altı kişi hayatta. Arkadaşlar biri ortada. Onu bir tek biliyorum. Hala arkadaşlar endişeliyim. Güvenemiyordu insan. Şu anda düş düşmek de gerçekten düşünemiyorum. Çok kötü bir şey. Zombiyi alırız. Tamam. Arkadaşlar burada bir şey yok. Biri olabilir. Korkuyorum. Umarım yoktur. Şöyle shift'e basılı tutarak geçeyim. Arkadaşlar burada kimse yok. Biri çıktı. Son dört kişi. Orada arkadaşlar onlar P V P atıyor. Ben burada bekleyeceğim.
Arkadaşlar inşallah ölür. İnşallah. Evet arkadaşlar. Üçüncü olarak ne yazık ki. Birinci olmamız gerçekten zor zaten. Bayağı kötü itemlerimiz vardı arkadaşlar. Üçüncü olarak bu turu bitirdik. Beni öldüren de şu mavi takımı. Heh, bu. İnşallah kaybeder. Öyle demeyelim de galiba kazanacak ama. Biz de hemen şöyle. Ben tam olarak nerede gözüküyorum? Arkadaşlar ben normalde buradaydım. Burada mıydım? Her yerde olabilir. Burada değildim. Evet arkadaşlar buradaydım. Buraya ilk başta bir gördüğümde T N T attılar ve öldüm arkadaşlar. İkinci bölümü gelir Skywars'ın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.